Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Five Nights Freddy oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu sefer tek değilim arkadaşlar. Hepinizin öncelikle bayramı kutlu olsun. Yanımda kim var? Ömer var.
Ömer.
Selam da Ömer.
Selam. Ne istemiştin?
Evet. Evet. Arkadaşlar yanımda da Hamza var.
Selam.
Evet arkadaşlar biz şu anda neden Freddy oynayacağız? Arkadaşlar biz kim korkarsa ceza yiyecek. Onu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Biz az önce videoyu çekiyorduk. Tablet kapandığı için e, video da bitmiş. Ömer az önce biz videoda e, gece ikideydik aslında ama şurada gördüğünüz gibi gece üçteyiz şu anda. Onun nedeni biz ben Hamza falan denedik videodayken olmadı. Ömer'e geçti. Ömer gece üçe girdi.
Size bir tane taktik söyleyeyim mi? Hep e, yan, yakınınıza bakın yenersiniz.
Evet.
Zaten ben öyle yaptım, kazandım.
Evet o zaman gece üçe başlayalım. Bu arada daha zor olacak.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Sesi fullledim.
Tamam.
Fulle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi ilk ben oynayacağım.
Bak.
Sonra diğerleri oynayacak. Ömer ağzını alma şeyi. Böyle burnunu çekme.
Hı.
Tamam tamam tamam.
Şimdi. Ya duracağım kardeşim bu şekilde ya.
Oğlum. Direktmen bu nasıl geldi la?
Aç.
Ya bey amca sus ya. Hadi bakalım. Bu şekilde altı saat kalır mıyız? Pardon. altı saat kalır mıyız? Kalır mıyız lan?
on iki M diyor. Bu saatte on iki mi?
Evet. Bak gitmiş. Kardeş sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Tamam o çok uzakta. O çok uzakta. En uzakta o var. Lan yakınlarına bak.
Ömer ne yapıyorsun? Niye bana söylüyorsun bunu?
Şu taraflara da baksana.
Ömer düzgün otur. Tamam. Bak şu anda burada değil. Burada değil.
Bak kanka şu yanlara bak.
Oğlum dur, yanlarda olması imkansız şu anda. Bak burada.
Oğlum. En çok yanlara bak.
Dermedim mi?
Oğlum tamam niye kapıları kapattın?
Oğlum kapatma kapatma.
Anlatıldı. Olma.
Oğlum kapatma.
Yakında adam yok.
Ya çekilin kardeşim, ben oynamıyor muyum?
Evet.
Oğlum.
Freddy.
Kazanamayacaksın.
Freddy, Freddy. Kim demiş lan? Dum dum dum.
Vallahi ben kazandım.
Allah.
Kardeş böyle bakıyorum.
Oğlum sen ne ara geldin lan?
Vallahi bu hayvan gibi hızlı geliyor.
Buradan buraya geldi, buraya geldi.
Oğlum biz o kadar hızlı gidemiyoruz vallahi.
Bir şey diyeceğim de. Bu aslında bak buradalar ya. Bunlar buradan gidiyorlar. Buradan gidiyorlar. Buradan kesişen bir yol yok ki. Bu nasıl geliyor?
E şöyle geliyor adam akıllı.
Ya tamam kardeş. Ne yapıyorsun oğlum? Evet. Burada yok.
O zaman on üçte.
Var. Evet. Dedemiz. Aa o ne lan? Ömer niye bana doğru üflüyorsun?
Dikenli yerlerde bir tane canavar var.
Ömer'cik yanıma gel.
Dikenli yerlerde bir tane canavar var.
<coughs>
Ha, tamam o uzakmış.
Bu kim lan o zaman? Ha dur. Gece üçteyiz şu anda.
Bundan da iki tane var.
Şaka yapıyorsun.
Ömer iki tane. O zaman biz de bilmiyoruz.
Öyle değil mi?
Kan öbürünün yerine baksana bir.
Dönmedin mi?
Öbürü tam bu ayrılmıyor ya, bu iyi.
Tamam.
Sadece onların ikisine baksak yeter.
Kardeş ne yapıyorsun lan?
Bir de buna basıyor.
Bu da kamera niye çalışmıyor?
Az önce de şey bozdu çünkü.
Hayır, hayır buradakiler çalışıyor da.
Şu.
Hepsi. Niye bu?
Şu bozdu az önce onu. Şuradaki bozdu. Bu bozdu.
Hayır oğlum oradaki bozamaz.
Bu ne bu? E bu şey.
Bu hep kapalı nedense.
Ne oluyor oğlum?
Bakın bu da kanka kapalı bak.
Hayır oğlum bunlar kapalı değil. Bak bu kapalı, bunda
E şu şu şu.
Evet.
göremiyoruz.
Ömer.
on sekiz on sekiz.
Ya oğlum bunda göremiyoruz mu?
on sekizde kanka kapalı.
Ya kardeşim.
Ömer on sekiz kapalı değil.
Bunda hepsi bak açık. Bak düzgünce söylüyorum.
Evet.
Hepsi açık. Bunda göremiyoruz.
Kaan öbürüne bakalım. Öbürüne bakalım Kaan, öbürü
Ha.
Onu diyorum ya.
çok yakın.
Allah Allah.
Gitmiş.
Nerede lan?
Şurada var ya. Cam artıda net. Bizim göremediğimiz yerde. Bence.
Dereden değil ölmedim Allah.
Aha.
Bak abi. Oldu şimdi buraya gelin.
Olay olay.
Kaan bak dikkat et.
Alkış.
Allah bu kim lan?
Ben işte onu şey yapıyordum.
Bu bak
Ben onu gördüm.
Ne oluyor?
bu bu bu
Senin hemen yanındaki çok fena. Aa gitmiş o.
bu nerede lan? Tamam.
O dikenli yerlerde.
Bur buradaki ne ayak?
Onu ben de gördüm de. Siyah bir şey bir şey o.
Kardeş.
O kanka üç saat geçmiş.
Ama şey kırk hala.
O çok yakında ya.
Abi.
Tamam. Aa bu kim lan?
Oğlum ben dört
Lan? Fredy gitmiş. Oha şuradaki ne? Göz var lan.
Freddy'dir o. Sen sadece şuna dikkat et.
Fredy bak o adam o şey maskeli.
Adam.
Ne oluyor oğlum, altıma işeyeceğim. Bir şey diyeyim mi? Biz öldük lan. Vallahi öldük. Öldük biz.
Sakin olalım. Sakin.
Harbi sakiniz.
Şurada adam kim la?
Bak Fırat.
Az önce şurada adam vardı. Yerini değiştirmiş.
Freddy. Yani Fırat. Öl Fırat. Fırat. Kardeş. Sen bizle oyun mu oyn...
Eh.
Eee.
Ama adam bir yakınlaşınca gidiyor.
Bak göz var.
Evet.
Arkadaşlar göremiyorsunuz diye şu anda size gösteriyorum.
Bence bence o Fredy ya. Kan kapat bence. Çok.
Fredy oğlum o bir zahmet yani. Bak burada yok Fredy.
Oğlum yakında. Oğlum, o siyah adam da olabilir.
Siyah. Oğlum Fredy yok la. Fredy. Fırat. Fırat. Artık Freddy'nin adı Fırat.
Siyah adam da olabilir. Kan bir tane siyah adam var.
Oğlum. Siyah adam bu. Ama diğer nerede işte?
Bak oğlum.
Ne oldu lan?
Bir tane. Bir tane. Fırat'tan bir, iki, üç, dört.
Fırat. Tamam Fırat diyoruz artık. Freddy'nin adı Fırat.
Ha,
Oy.
Var mı?
Fredy.
Biz Fırat diyeceğiz, var mı? Kardeş senin de işler bize sökmez.
Ya bizim niye kematımız kapandı ya?
Aa, burada. Bu burada.
Dikenli yerde.
Dikenli mi? Dikenli yer mi var da?
Bak orada da al abi ya.
Oğlum cam on sekiz dikenli ya.
Bak burada bir göz var. Kardeş onu saklayalım.
Oğlum o hep var.
O Fredy zaten, o net. O Fredy.
Aa burada. Kardeş senin oyunlar bize gelmez.
Sadece oraya baksan yeter bu arada. Adam dibinde.
Işık yanıp sönüyor lan.
Abi kesin öldüm.
Ölmedim.
Ya adam dibinde.
Tabii ki.
Belki ölmem oğlum.
Kim bilir?
Oha.
Bu reis burada.
Abi ikisi de yanında.
Kazanır mıyım lan acaba?
Oğlum ikisi de yanında.
Aa! Bak. Bir şuradaki göz.
Dört tane var.
İki. Üç. Allah kahretsin.
Dört tane var ama. Haksızlık.
Nerede lan bu?
Oğlum.
Adam yok, adam kaçmış. Aa bu da yok. Allah.
Kanka kan niye kapatmadın?
Sıra buradakinde.
Dört şeyim var kanka.
Aa biz kazanırız ya kesin.
Ya gece beş ya.
Beş em oldu ya.
Ya vallahi bir saat.
Kaan hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın artık. Hiçbir şey.
Tamam.
Evet. Kaan artık hiçbir şey yapamazsın.
Bir sıfır
Evet artık hiçbir şey yapamazsın. Böyle beklemek zorundayız.
sıfır
Ömer böyle beklemek zorundayız.
sıfır ve bitti.
Kardeş Allah belanızı ya.
Abi ben artık korkmuyorum bundan ya.
Ya ya böyle şey mi olur ya, Allah Allah. Belki kazanırız, nereden biliyorsunuz?
Evet. Ah yenildik ya. Onun gözü gelince ne yeniliyoruz ki?
Allah ben.
Gece dörde geçemedik ya.
Sıra bende mi? Evet.
Yok ya ben de tabii sen.
Belki. <laughs> Ömer ne diyorsun?
Ömer bak düzgün konuş. Oğlum saygımızı bozma.
<laughs>
Korkmuyorum ben.
Allah belanızı, bir saat kalmıştı.
Neden korkulmaz?
Ya bir saat kalmıştı arkadaşım. Bir saat lan, neyinle korkutuyorsun sen bizi? Bir saat kaldı ya.
Hakikaten ben hiç korkmadım.
Korkutamıyor ki, korkutmaya çalışıyor.
Hiç korkmadım ben vallahi.
Hadi.
Şimdi Hamza Baba Piro'da oynayacak.
Hamza Baba Pilo gel bakalım koçum.
Hamza abi sen ortaya geç.
Allah.
Ortaya geç.
Abi şunu şu ileri geçelim.
Ortaya geç.
Allah.
İleri geç.
<laughs>
Ömer götünü.
Sıkma sıkma ben
Kaan ne yapacağım?
Bir saniye bekle bir. Ömer donunu düzeltir.
Abi gel.
Continue.
Ömer, Ömer belini düzelt.
Continue değil mi?
Çektim bak.
Giriyorum. Continue.
Hadi.
Ömer ne yapıyorsun oğlum?
Allah. Allah.
Oğlum ne vuruyorsunuz lan?
Allah.
Ömer yapma.
Ne
Oğlum kolumu tutmayın.
Allah be.
Kolumu tutmayın. Kolumu tutmayın.
Vurma eşek sıpası.
Yani hemen yanımda olamazlar, o imkansız.
Ya.
Ömer hadi.
Birazcık bekleyelim.
Sen. Ben bir şeker alacağım ya.
Ya oha ya.
Git al.
Evet, şeker alacağım. Hadi.
Oğlum bu niye gidiyor ama? Kapı bu niye gidiyor? Kapı kapalı değil ama.
Allah.
Böyle gözükmüş.
Allah.
Ya Ömer, Ömer ne yapıyorsun?
Ömer ne yapıyorsun oğlum?
Kazandık.
Ömer ne yapıyorsun?
Gıcık mısın oğlum ya? Ben de seninle böyle yapacağım.
Kazandık. Harbi.
Göreceksin.
Ömer düzgünce oyna.
Kazandık vallahi.
Ama ben de sana böyle yapacağım.
Ya ne alaka?
Göreceksin kazandığı.
Kavga çıktı.
Tamam ya.
Ömer bir daha dokunma.
Tamam dokunmam.
Bak şurada bir tane var.
Tamam adamıza. Ben onca sen, sen de bana böyle.
Oğlum bu da her yer kapanmış.
Birazcık her yere bakmam lazım.
Şu anda rahatım bence.
Bak gitmiş abi.
Aa.
Şurada göz yok bak. Yüzde yüz o Freddy'ydi zaten.
Bak bence de.
Yakından mı değiller?
Bu arada o şey civciv hep buradan geliyor. Yani burada olabilir. Bak burada.
Aynen burada.
Yani ezberledik artık oyunu.
Abi ezemek.
Civciv hala burada. Aa evet.
Şurada birisi. Aa, Fredy, Fredy var. Fredy burada. Kem beş ve Kem yedi.
Görüyorsunuz abi ya.
Yok oğlum. Fredy orada değil.
Kem beş ve Kem yedi.
Fredy burada. Onlar kafalar.
Ha. Kem beş, Kem bir.
Kaan beş, Kaan bir.
Kem bir A. Tamam. Onu kapatabiliriz bence. Oğlum dört tane canavar vardı. Öbürleri nerede?
Hı?
Dört tane canavar vardı öbürleri. De demek ki öbürleri sonradaymış.
Öbürleri sonra çıkıyor.
Ha.
Öbürleri sonra.
Ben bir saat kalmıştı. Allah belanı.
Benim bir saat oldu. Daha beş saatim var. Bir dakika, yakınımda var mı?
Çok güzel oyuncak getirelim abi.
Nerede şunu? Aa, bu yer değiştirmiş. Bu hala burada.
Bir şeyler kırıyor Ömer, yapma. Ömer yapma. Ömer yapma.
Kaan buraya gelmiş. Üç, üç tane var. Bir dakika.
doksan dört.
Oğlum bak şu nerede lan? Şuralarda bir yerlerde ya şu. Şu çak sarılı nerede? Bak bu burada. Cam bir C, cam bir A.
Oğlum cam değil. Kam yani cam mı sat?
Artık neyse.
Oğlum mobilya mı satın alıyoruz? Cam bir ne?
Oğlum bu ne ama ya? Bu da bir. Ömer neye bakıyorsun oğlum?
Küfür etmeyelim arkadaş.
Öyle bakıyorum ya.
Ben rahatım. Yanındaki kameraya bakacağım.
Oğlum bu oyunu ben telefona, annemin telefonunu diyeceğim ya.
İndiremiyorum ki, bu paralı. Aslında bazı tabletler de paralı değil.
Ne?
Paralı aslında bu.
Bu?
Bak bu burada ya.
Ben indirmeyi deneyeceğim.
A altmış bir Trabzon.
Evet.
Trabzonlara selam olsun.
Kanka bu buradan gelecek.
on altı Bursa'ydı değil mi? Evet. on altı gelirse çok iyi olur.
Ya şu şuradan gelecek ya. Aa, bu gitmiş.
Ömer selam.
Kameralar kapandı ama.
Ömer ne yapıyor?
Hadi be.
Oğlum kameralar kapandı.
Hadi be kardeşim.
Korkuyorum ben.
Hızlı davran.
Birazcık bekleyelim dur. elli beş kan dur.
Yok.
Oğlum ben ne yapma.
Hamza'nın Türkçesi bozuldu. Ömer ne yapıyorsun?
Burada var mı? Aman ya.
Kokomak.
Öbürleri nerede? Bu burada.
Kokoma koçmi.
Kokomak.
Hamza bak.
E.
Burada. Burada.
Şurada bir tane var. Bu beni çok korkutuyor.
Bak şurada şurada. Şuna
Oğlum biz.
Oğlum şurada bir tane var.
bak bir.
Şuraya var. Şurada bak. Bak. Bak burada yok.
Şu beni
Bak şuna şuna gir.
Hocam burada yok.
korkutuyor. Oğlum şu beni korkutuyor.
Bak abi şuna gir bak. on sekize gir, on sekize.
Ya oğlum.
Ömer bak sus, Ömer sus.
Ya oğlum şuraya da bak.
Karışmayın.
Bak bak göz burada.
Ay.
Allah belanı.
O göz hiçbir şey yapamaz.
Abi çok korkuyorum ben abi.
O göz var ya bütün şeyleri.
Patronu.
Dur la. Şurayı açayım. Zaten orası güvenli. Sadece şuraya bakmak olacak işim.
Çıkma bu.
Ömer çık.
Çıkma çıkma bu çıkma bu.
Az önce geğirdim.
Ne diyorum lan? Biliyorum.
Duyanlar oldu mu bilmiyorum. Çünkü sansürledim orayı. Ya Ömer geğirmedin ya.
Ben de geldim.
Bu arada geğirmediyseniz ses çıkart.
Yalnız çok yakın. Çok yakın.
Şöyle yapalım.
Aa.
Ben kapıyı açıyorum.
Bak geğirmedin. Sen şöyle.
Ben de.
Göz nerede?
Sen şöyle yapıyorsun.
Öyle.
Tamam. O geğirmek mi?
Şuna ben bir... Aha gitti bu.
Kanka Hamza'yı niye yazamıyor? Aa bir tane elcuk var orada. Elcuk.
Bak abi bak. Şuna bas.
Jobs.
Bir dakika.
Bak bize. Abi ma bak.
Tamam ben böyle dururum biraz.
Allah e, kafamızı arka yastık çayımızı içelim. Oh.
Üç saatim var lan daha. Lan dur.
Ah.
Tamam.
Çayımı şöyle içer. Oh. Yatalım.
Nereden geliyor lan o ses? O çok yakın dibimde o.
Aç. Bak abi. Gel gel. Gel abi bak şuna bak şuna.
Ömer bir Ömer burada adam. Orada hiç kimse yok.
Belki oğlum buraya geçecek.
Ömer orada hiç kimse yok.
Kardeşler, ikinizi de var ya.
Heh.
Bak hala burada o.
Abo belki buradadır. Kardeş.
Ben ne dedim sana? Allah Allah.
Lan kapanmıyor.
Kapı kapanmıyor ama kapanmıyor.
Abi.
Kapı kapanmıyor ama.
Kapanmıyor. Kapanmıyor.
Abi kafanı.
Lan kapanmıyor.
Çabuk çabuk. Polis arayın.
O neydi lan öyle?
Oğlum kapı kapanmadı ya. Yenerdim, çok iyi gidiyordum. Kapı kapanmadı oğlum ya.
Sağ bende, sağ bende.
Kardeşim.
O neydi lan?
O neydi oğlum, altıma işedim.
Sağ bende oğlum, sağ bende. Sağ bende.
Bekle Ömer.
En korkunç ileri gibi benimki benim
Gel sağ bende. Sağ bende.
Tamam ortaya geç o zaman.
Oğlum bu ne? Oğlum bu neydi?
Hadi.
Allah'ım.
Hadi.
Lan.
Altıma ettim.
Ben de altıma ettim hakikaten.
Oğlum o neydi?
Lan.
Ben bir şey yaptım.
Arkadaşlar biz bir videoyu durduralım, hemen geliyoruz.
O neydi ama?
Bir saniye.
Hakikaten. Ne oldu böyle yüzüme çıktı lan?
Dur bir saniye.
Ha bende, sağ sağ bende.
Tamam arkadaşlar bir saniye. Lan oğlum olmuyor. Lan olmuyor. Kardeşim.
Arkadaşlar geri döndük. Şimdi Ömer oynayacak.
Oğlum az önce altımıza ettik lan.
Hadi bakalım Ömer, birazcık geriye yaslan da biz de görelim.
Çok korkunçtu ya.
Şimdi arkadaşlar. Ya Ömer birazcık bize doğru tutar mısın?
Allah.
Bakabilirsiniz buraya.
Kanka birazcık şöyle iki elinle tutar mısın? Heh.
Ya oğlum ya nasıl yapamadım ya?
Tamam.
Vallahi Ömer gene başarırsa ben yuh derim.
Abi kapı kapanmıyordu ki bende.
Biri gitmiş. Ya bunlar ne çabuk gidiyor.
Bak şimdi bak bak. Birincisi burada.
Bende kapı kapanmıyordu ki.
Cam, cam on sekizde.
Beyler siz devam edin. Konuşun ben bir.
Tamam.
Oh, bana bir şeyler oldu oğlum.
Tamam.
Tamam.
Anladık biz.
Hı. Aha. Aha bak. Bak buna bastım. Kamera yok.
Bozabiliyorlar. Kamera Ömer orada ışıklar kötü olduğu için oranın.
Hı. Bak şu an tam bir bu arada. Burada bir göz yok. Burada yok. Aa, ses geldi.
Evet geldim buralar. Ne yapıyorsun?
Birisi.
Ömer'in seksen üç şarjı kaldı.
Kesin ki e, saat birde.
on iki M. Allah kahretsin. Yani bir saat bir oldu şimdi.
Al şimdi. Ne oldu lan?
Ama az önce on iki M'di.
on iki M değil oğlum, on iki saat diyeceksin. on iki am.
Am.
Bak bak burada.
Am ne oğlum?
Şu an birincisi burada.
Ömer baba.
Bak burada.
O siyah Ömer o, o değil. O siyahlı çok hızlı hareket ediyor ya.
Yok.
Şuralara baksana. O, o hep bu sarı hep buradan geliyor sarı.
Yok.
Buna bak.
Bunlar çok karanlık oluyor. Buna bakamıyorum.
Tamam. Sarının gele kan. Ömer bu arada yenilecek bu sefer. Çünkü sarıların gelebileceği yerlerin kameraların hepsi şey.
Kapalı.
Aynen.
Bak.
Hep oralar kapalı.
Bu, bu açıldı. Bu da açıldı.
Oha.
Kanka vallahi Ömer bunda bir sesini Allah diyeceğim. Ne oluyor lan burada?
Oğlum hiçbir yerde yok. Nasıl? Ha. Bak şu anda bu.
Dum dum dum.
Ya bu da gitti.
Sen ben de yapmıştın. Sen ben de yapmıştın.
Sen ha tamam ya. Bak bak bu, bu kez bu da gitmiş. Bu da.
O bak o yakında. Ya o, o bizi oyarlarken öbür taraftan birisi geliyor işte.
Aynı bunun gibi. Bak kesin şurada biri var.
Yok.
Kesin burada biri var.
Evet oğlum burada bu var.
Ba
Oğlum o da hep bak.
Ömer oradan gelmiyor. Niye oraya yapıyor?
Ama işte bu bizi oyarıyor, oradan birisi geliyor.
Bak. O yüzden. O yüzden ben bırakacağım.
Bak. Oğlum sen niye böyle?
Ben de öyle oldu. Kaan o beni oyaladı.
Bak bak buradan gitmiş. Bak buradan gitmiş.
Oğlum şuraya baksana.
Dur. Bak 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 burada yok. Ama burada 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 vardı. Burada.
Adam o uzaklaşmış.
Ya bak şöyle. Bak bir de bak şöyle. Seni şimdi var bir bak.
Hmm, küfür etme.
Hep burada dursun bu.
Var ya. Oradan birisi gelecek. Kamerada hiçbir, hiçbir yerde kamerada görünmediği zaman orada ışıktan bak.
Bak.
Aa bu da gitmiş. Bir altına bak. O, şuraya bak.
Baba bu da bu da.
Ömer şuralara bak şuraya.
Baba.
Şimdi şu sarıya şu.
Baba bu da bu da bak. Bak kol ayak.
Hangi kanalda? Cam iki.
Bak kol.
Bak cam iki dikkat et.
Bak o da gitti.
Oo. Kaan Ömer yenileyecek.
Burada abi.
Kaan Ömer iki tarafında saldırar yalnız.
Bakın.
Öbür tarafı.
Kardeş ne yap biliyor musun? Bunu aç. Var ya. Bak burada mı? Bur. Nerede lan o?
Burada mı?
Bak kardeş. Sen hayırdır? He? Buradan mı çıkacaksın? He?
O seni oyalıyor ki.
Nereden çıkıyorsun lan?
Oğlum o seni orada oyalıyor, öbürü gelecek.
Öbürü kim lan? Hayırdır oğlum siz? He? Ömer bir sen. Aa, hayırdır lan sen?
Merhaba.
Hayırdır.
Ben dedim size.
Bak.
Kardeş birazcık Hamza'ya da yaklaş.
O sizi orada oyalıyor, öbürü geliyor.
Hı
Kapı kapalı mı bu arada?
Sonra kuru. Hadi ya. Allah'ım ya. Bir öbür tarafa baksana. Lan. Oğlum olmuyor.
Siz nane yediniz. O şimdi o sizi oyaladı. O geliyor.
Kardeşim sönmüyor.
Ben size ne dedim? İkisinden biri oyalıyor, öbürü geliyor.
Ne oldu oğlum? Ya kardeşim niye olmuyor?
İkisinden biri oyalıyor, öbürü geliyor.
Allah belanı.
Bu kadar. İkisinden biri oyalıyor yani.
Ya kardeş istemiyoruz. Oha.
Aa hiçbir şey.
Keşke açmasaydım.
Allah belanı niye açıyorsun?
Yok.
Şuraya bak lan. Allah belanı.
Ay! Ben sana ne dedim? Oğlum bak adamlar oyalıyor. Dikkatli bakın lan. Kapıyı niye kapatmıyorsunuz? Kaan ortaya geç.
Yemin ediyorum depresyona girelim.
Şimdi şimdi lan.
O kim lan?
Abi.
Lan bir tane çocuk vardı o kim? Ha çocuk değilmiş.
Oğlum. Aa ben gidiyorum, ben sokağa açacağım.
Ömer gel. Ömer gel.
Oğlum ben tuvaletten şimdi altıma sıçacağım.
Ya komikliğine yapıyor bu arada.
Oğlum vallahi bak çok korktum ben.
Ya tam yürü git o zaman tuvalete. Komikliğine yapıyor ya.
Oğlum vallahi çok korktum ya.
Tamam. Komikliğine yapıyor bu arada. Ben biliyorum. Arkadaşlar. Şimdi bu şekilde. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı
Like atmayı unutmayın.
unutmayın arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Ömer de tuvaletteyken bitirelim arkadaşlar videoyu. Hoşça kalın. Bye.
Lan bir saniye. Lan oğlum. Lan oğlum.